BASS ölçme enstrümanları olarak akış grubunda tescilli markamız olan BASS Instruments ile müşterilerimizin hizmetine sunduğumuz termal kütle akış ölçer, KOSGEB Ar-Ge İnovasyon Projesi kapsamında başarıyla tamamlanması neticesinde yerli ve özgün bir ürün olarak Türkiye'de ilk defa üretilmiştir. Termal kütle akış ölçer, F T M F, basınçlı hava ve kuru gazların kullanıldığı tüm sektörlerde debi ölçümü yapmaya uygun olarak tasarlanmıştır. Enerjinin çok önemli ve stratejik bir konumda olduğu bu dönemde mümkün olduğu kadar tüm sistemlerin verimli kullanılması gerekmektedir. Termal kütle debimetremiz F T M F, kullanıcısına proses kontrolü, tüketim ve tedarik takibi, hat kaçaklarının tespiti veya dağıtım şebeke noktalarını izleme ve takip etme imkanı sağlar. Basınçlı hava izleme sistemi ile proses içerisinde oluşacak hava kaçaklarını algılayacak kadar hassas ölçüm yeteneğine sahiptir. Bir örnek ile açıklarsak, altı buçuk barda çalışan bir basınçlı hava sisteminde proses hattında altı milimetrelik toplam bir kaçak ve kaçak debinin de yüz yetmiş metreküp saat olduğunu varsayarak yirmi dört saat bazlı çalışma ile yaklaşık günde yirmi beş kilowatt enerji kaybı söz konusu olacaktır. Ve kilowatt saat birim fiyatına iki buçuk Türk Lirası olarak alırsak yılda yirmi üç bin Türk Lirası kayıp söz konusu demektir. Yeni tasarımımız ve imalatımız olan F T M F, termal kütle akış ölçeriyle bu durumu optimize ederek hem ürün kendini zaman içerisinde amorti etmiş hem de kullanıcısını kâra geçirerek ülkemizdeki enerji sarfiyatını azaltarak bir katma değer oluşturmaktadır. Ürünümüz ile enerji kayıpları konusunda bir farkındalık yaratarak tüm kompresör, basınçlı hava tanklarının çıkışlarında kullanılmasını hedeflemekteyiz.